Hepinize tekrardan merhaba dostlar, beraber ve bugün sizlerle beraber Hunger Games çekiyoruz. Yanımda Taha var. Evet, biraz sonra Alper
Survival Games 4'e var oyun.
ben oraya verdim zaten. Bu arada İkonya Craft'tayız arkadaşlar.
Hadi o suya tutunalım. Suya tutunalım.
Ne alakalı?
Gel. Beni takip.
Hayır abi. Ben bug yapmak istemiyorum ben. Parkur. Tamam hadi bug yapalım. Evet beyler.
Gelir misin? Hayır, oradan değil.
Survival Games serisine başlıyoruz. Bir dakika, nerede tam gördüm. Ha, tutunabilir miyiz ki bu suya ya? Denesene sen bir.
Yaptım.
Helal.
Sen de yap.
Dur bekle.
Evet. 3 el Hunger Games açacağız. Sonra bir videomuz daha gelecek. Onda yeni bir seriye başlayacağız.
Evet ama sürpriz sürpriz sürpriz.
Aynen. Hangisi ne serisi olduğunu söylemeyiz.
Evet, tam boğulmayı deneyeceğim abi, ne olacak ne?
Yani
Ben boğulamam ki.
ne? Aynen boğulursa. Aynen boğulmuyor. Neredesin abi?
Evet, 85 haritasındayız. Ta arkamdan geliyorsun.
İşte önüne bak. Önüne bak.
Burada benim güzel bir rotam var.
Arkana bak.
Gördüm seni. Bu arada arkadaşlar
Sen tarafa gidiyorum.
abi arkamdan gelirsen sevinirim. Bu arada Ikonya Craft, yani Konya Craft'ta gelirseniz biz de oynayabilirsiniz beyler. Biz buralarda takılıyoruz ama isterseniz MCSG'de çekebiliriz. Ama ben bu taraflar yönündeyim, yani Konya yönündeyim ama.
Aynen. Ben zaten çok pro olmadım ki. Benim premium'a çok ihtiyacım yok. O adam bug'da öldürelim mi?
Abi çık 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 çık, daha gel, arkamdan gel daha.
Adamın taş kılıcı var değil mi?
Şuraya gitmemiz lazım. Hayır abi gel şuradan. Hızlıca gel, arkamızdaki adamın taklidi var. Burada forward şey
Ya beni çok geriye atıyor. Bir dakika. Ya ben alacaktım onu ya.
al şunu. Şunu sen giy.
Aa tüh. Ok yaparız.
Şunu ben giyeceğim. Tamam, attığımı sen giy.
Nereye attım? Ha, altın kask mı attım?
Elinde ya. Evet. Şurada bir yerde chest olması lazım.
Hı hı.
Evet, tepede chest var.
Alperen bir dakika, benim faremi silmem gerekiyor.
Evet. Hayır, bekliyoruz. Şurada chest var. Şurada chest var.
Onu ben şurada da var. Onu da ben açtım.
Sana hazır, sana hazır.
Dur.
Kılıcım var.
Oley! Bir taş kılıç. Dur. Bir taş kılıç, bir altın kılıç, bir de demirim var. Al şu demiri al.
Benim alt.
Şu altın kılıcı da al.
Ya altın kılıca gerek yok benim tahta kılıcım var benim, sıkıntı yok.
Taş baltam da var biliyor musun? Bak pişt, elime bak hey.
Bir dakika bir gel. Şurada chest al.
Elime bakar mısın? Bak.
Tamam gördüm seni. Gel şu.
Al şunu al. Hey al.
Abi hayır, o sende kalsın.
Tahtayı bana ver.
O sende kalsın, o sende.
Abi ben PvP iyi değil. Ver bana. Tahtayı bana ver. Bir de yiyecek ver biraz. Al şunu.
Oğlum bende bir tane biftek var. Al onu mesela, benim açlıklarım dolu.
İşte al. Bak, kılıcı al.
Gel.
Ay abi ne açtım lan.
Abi şurada da bir chest gördüm.
Abi ben çok acıkıyorum nedense. Çok koştum lan, olabilir mi?
Yemek çıktı. Bir de pantolon ihtiyacın var mı senin?
Evet.
Sana vereyim mi ben mi giyeyim ama sana vereyim. Benim zırhım daha iyi çünkü.
Sen giy ya.
Al abi benim zırhım daha iyi. Şimdi şu
Ben daha yeni abi. Sabah gittim karne aldım. Sonra oradan öğle namazına gittim. Şimdi oradan çıkınca saat 12'de yüzmeye gittim.
bak drop gel.
Daha yeni geldim.
Abi ben yeni girdim hemen ben de zaten.
Nereden?
Şu an F5'le yürüyorum abi.
Okuldan mı?
Chest görmek için.
Alperen buraya gel. Pişt.
Aa chest.
Bir dakika. Faremi siliyorum. Alperen dur.
Efendim?
Beni koru. Başıma abuk subuk hareket ettire olabilirim.
Tamam.
Hı. Gel. Hani kurulasaydım bari.
Gel şuraya.
Bir dakika Alperen.
Tam gelin seni koruyacağım.
Dur gerek yok anne.
Seni koruyacağım. Aa, adam geldi.
Baskın yedim. Bera baskın. Yapma lan.
Tamam.
Zaten açtım. Gel şuraya gel pişte.
Bu arada şurada chest gördüm.
Ben şuradan şuraya zıplayacağım.
Sağ sana ayakkabı.
Abi çok geri atıyor.
Al sana ayakkabı.
Ya abi çok...
Ta shift'e bas sağ tıkla.
Ne?
Shift'e bas sağ tıkla.
Neden?
Shift'e bas sağ tıkla. Kılıçla mı?
Abi hayır.
Bir daha atmaz.
Hah. Yukarıdayım ben. Ya ben açacağım. Bana ne? Şuradakini de ben açacağım. Oo diamond çıktı.
Abi sana gapple var. Al.
Al diamond da sende dur. Bir demirin daha var değil mi?
Abi çubuğun var mı?
Şunu al. Yok çubuğum yok. Al şunu.
3 demirim var da şu anda.
Abi acıktım ama şey yemiyorum.
Gel sana yemek var. 4 tane şey var. Gel yemek. Al. Şunu ben.
Hayır, bug'da kaldım. Lanet olsun. Fen öğretmenimize dünyanın en zor ödevini verdi. Çaktırma en basit. Ne yapacağız biliyor musun? Araba ya da ev maketi yapacağız. Tabii Lego'dan her şey istediğimizden ya. Al abi çakmak vereyim.
Bu ne ödev? Aa çakmak yanmıyor. Ben de denedim de. Bende var ama.
O zaman bitireyim ben bu çakmağın şeyi de gitmiyor, fark ettin mi?
Evet. Abi chest arıyorum F5'le. Aa chest.
Bunu açmıştın ya.
Sana yol açmamış. Sana abi bize yemek ve sana şey buldum. Al. F5 ile oynuyorum abi oyunu şu an.
Peki dur bir dakika. Deri pantolonu attım ya, şimdi burayı yakarsam gider mi?
Gider.
Bakalım. Çekil. Gitmiyor. Gitti.
Ya hayır gitme şu an hala bende. Bak aldım hatta.
2 6. Abi ben pantolon koleksiyonu yaptım.
Gel abi.
Ortaya gidelim mi?
Chest var burada. Aha aldım. Ama işime yarayacak. Gel şuraya girek kanka. Gel hatta arkamdan gel şu.
Acı sana
Arkadaşlar ben çok noob biri olduğum için.
da PvP de çektik galiba.
Gördünüz ben çok noob'um.
Ya aslında geliştirebilirsin kendini. Abi ben de o kadar pro değilim zaten.
Bayağı. Ben de şu evin içine bakacağım.
Alperen PvP olduğuna bakmayın, ben o kadar da pro değilim. Sağ taş kılıç.
Abi ben burada sıkıştım yalnız.
Sağ taş kılıç.
Dur.
Sağ taş.
Ne işe yarıyor?
Sağ taş kılıç. Aa, yukarıda kalmışlar. Dur. Dur.
Vallahi manyaksın ya sen. Vallahi billahi manyak.
Abi. Çek ta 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 ta. Anam abi.
Kase var.
Abi ben burada kaldım. Bak tamam çıktım.
Dışarı çık.
Tamam çıktım. Oh, korktum abi. Gel gel tamam.
<gasps> Aşağı düştüm. Ölmedim ama.
Al kılıç at.
Oltam var ye.
Ta kılıç.
Ne?
Bak.
At. Bak sana ne göstereceğim. Al. Bu sefer tam al. Pişt. Al. Geldi mi?
Gidiyor oğlum hemen.
Yine şunun sesini azıcık kısalım.
Yalnız var ya abi F5'te oynuyorum oyunu.
Neden manyak? Manyak mısın? Chest arıyorum. Oo, chest buldum.
Adam gelin diyor abi bunlar.
Chest buldum.
Abi adam var. Abi adam bizi burayı kapattı.
Gerçekten.
Daha geri çık, daha geri çık, daha geri çık. Yürü git abi buradan. İşte Allah seni. Az adama vurulmuyor.
Ben öldüm. Kesersin.
Adama vurulmuyor.
Kestim. Ben öldüm. Ender Pearl'ü var adamın. Ben seni izliyorum şu anda. Dur, senin yanına gelen biri var mı? Tamam.
Ha benim de
Bakalım seni.
Ne diyorsun?
Seni adamların olduğu yere söyleyeyim mi?
Ha dur abi beni koru bir dakika.
Abi bir tane adam şeyde uçağın olduğu bir yerde.
Adam gelince söyle ben AFK'yim bir dakika. Gidiyorum anne zoruyla oda değiştiren ben.
AFK.
Evet. Ya adam geliyorsa söyle abi.
Tamam, ben koruyorum burayı.
Adama çubuk adam
Abi sen demir chestplate'in var mı?
var.
Demir chestplate'in var mı?
Verdim bu arada.
Beefsteak.
Çünkü botu da aldım da kral.
Alıversene sosum. Yok ki kalk.
Abi bir dakika.
Team var.
Kaç kişiler?
İki Azerki ve Ata Gaming.
Abi Azertikek.
Pro Strike neredeymiş? I Pro Strike. Bir tane hani kule var ya. Kule.
Denizin orada mı?
Ne?
Denizin orada mı? Yalnız abi ben seni mi kestim abi bir dakika.
Abi Ata Game, oha adamın elinde diamond var yalnız.
Ha o chest'i
Şeydeler. Hani tüneller var ya. Tünel değil de.
Şuraya kimse girmemiş.
Hani bir tane helikopter var ya havada.
Şuraya kimse girmemiş.
Quartz'tan bir tane ev var. Büyük. Oralarda.
Şimdi olacak şu şey. Aa diye buldum. Abi stick.
Ben iyi ki o diyayı sana vermiş.
Abi bana stick bağışlar mısın?
Nasıl bağışlayacağım?
Dur gerçi olma, dur dur ben bunu kıralım bunu. Abi denizin orada bir adam var mı?
Bakayım. Deniz yok ki.
Gittiğim yerde.
Bakayım dur. Senden hızlıyım. Yok.
Botla çarpacağım şimdi.
Kırıver. Aduken. Aduken.
Dik.
Abi ne garip bir şey. Şu an hayatta kalma modundayım ve uçuyorum.
Evet. O abi işte sana kadar nüfus var şaka.
Abi bir tane seri de yapıyorlar. Bir tane YouTuber yapıyordu. Hatta bir sürü YouTuber'ın bir tane Minecraft serisi var.
Abi. Evet. Ta spoil vermeyi bırak ya.
Spoiler, spoiler. Vardı az. Bakalım o kule mi yoksa sandığım?
Abi adamlar buradaysa gittim ben. Eminim bak adamlar burada değil değil mi da? Yapılacağım. Ana.
Neredesin?
Kuleye çıktım. Adam yok tamam.
Tam yok zaten ya.
Abi senin bana attığın tecrübe iksiriymiş ki.
Ben sana zaten tecrübe iksiri attım. O Ata Gaming'le abi
Dia Sword'um var. Ve Full Iron'ım. Ve Gapple'ım var.
adamları korkutuyorum şu an.
Hayır abi.
Abi ben şu anda iki team izliyorum.
MGS gibi yapayım.
Abi bir tanesi adam hack yani.
Abi kaç kişiyiz biz? Bakar mısın?
Adam resmen speed basmış gibi.
Abi Azertik mi?
Azert aynen adam hack yani.
Abi birini gördüm.
Ben bile uçarak ondan da bakayım neredesin? O kim? iPro mu? Bakayım ben. Adamın neyi var? Oha adamın demir Dia Sword yaptı.
Adam makro zaten. Bak oğlum sen banlandın. %1500 banlandın sen.
%1500 banlanmak nedir kardeş?
Beyler görüyorsunuz. Hiç report. Report atıyorum.
Tamam.
Evet başka bir oyuna gidelim.
Bir tane boş yer var. Birinci SG 11 galiba.
Girdim.
Girdin mi?
Girdim. Abi herkes Bridges'tan da vermiş. Evet Skype'tan yazıyorlar.
Ben zon 85.
Ha çevrim dışını alabilir. Ay, görünmez alabilir misin?
Neyi?
Skype'ını al da ta Emre girmesin diye. Abi Emre Survivor alacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Buradan Emre beni izliyorsanız kusura bakmayın.
Ama Survival'ı boş ver.
Evet beni arayıp duruyorlar bir dakika. Abi.
Alperen az kalsın söylüyordum sürprizi.
Bir yazıyorum. Videodayım.
Alperen Best Türk. Best Turkish.
Kim yazdı?
Ben ortaya yardırıyorum.
Buradan burada ortaya gideceğiz yani hack çıkmaz diye suyun üzerinde yürüyorlar.
Ne var adam belki 1.9'da oynuyor.
Evet arayıp arayıp duruyor. Çekemem.
Alperen sen ortaya yardırıyorsun, ben de şurada Creeper resminin oraya çıkıyorum. Abi bir tane adam var sürekli başka serverlara giriyor ama bak. Oo bir tane adam daha gidiyor. Adam buradan aşağı düşürsem adam kesiyor.
Abi öldüm. Taş kılıç çıkardı.
Beni izle, beni izle.
Oha abi, oha çok erken bitecek şu an. Oyun var ya abi. Aa gerçekten ikinci şey var. Ta sen ikincisin kanka bu. Ama hiçbir şey yok. Neden? Neden? Ben çıksana abi burada. Adamın kılıcı var mı diye bakacağım mı?
Yok ki adamın hiçbir şey yok, o da yardırdı direkt.
Kanka bak burada chest'i görmüyor salak. Ta şimdi kanka sağa doğru gel. Sağa git. Bak ha. Ağaç var ya kanka, ağacın üzerine çık. Şu sağ taraftaki ağacın üzerine çık.
Dur.
Atla oraya. Şimdi o burada boşluk var ya sol kısımda. Ta. Sol kısımda boşluk var ya bak.
Ha.
Oraya gir. Dikkatli atla ama. Kanka git bak şurada şey var. Bana bas. Bak ha. Ta da. Basılı plakasında.
Gireyim mi?
Tıkla bak hemen şurada chest var.
Gireyim mi? Tamam aldım. 2 tane taş kılıç çıktı.
Ortaya nasıl taş var.
Şimdi o adamı ben kesip geliyorum hemen.
Zırh çıktı mı abi?
2 tane taş kılıç çıktı.
Zırh çıkmadı mı?
2 tane taş kılıç çıktı diyorum.
Abi zırh çıkmadı mı diye soruyorum ben de.
Ha, zırh çıkmadı. Şimdi gel lan sen. Adamın baltası var, keser miyim?
Abi bence adam alır seni. Ben dönsem alırım. Abi adam arkadan arkadan arkadan. Vur abi vur vur.
Vur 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 vur. Helal. Koy zırhlarını. Abi şurada bir sürü zırh vardı. Sağ adamı arkaladığın yerde bir sürü zırh var.
Gördüm. Tamam.
Gel bak burada bir chestplate var. Zincir onu al.
Allah, adam geliyor.
Ha koş koş koş. Ha abi gel şuraya. Abi şuraya gel. Al şu chestplate tamam. Bir chestplate al.
Chestplate.
Abi chain'i git tamam. Şunları kovala. Abi bak. Tamam adam gelmemiş. Kovala abi onları. Adamların hiçbir şeyleri yok abi. Yine city. Aa o adamı Katniss alırsın. <laughs>
Noob vs Pro.
Ha görünmez aldın değil mi kendini?
Evet.
Ha Emre kimle diyor soruyor. Arama. Kendim arama.
Gerizekalı.
Aramasın ya. İstemiyorum. Videodayım ama videoyu çok kesti.
Oo, kestim. Kestim. Tekte kestim adamı.
Adamın zırhı yok. Evet, Emre mesaj atıp duruyor. Atmasın artık.
Keşke bir teknem daha olsaydı. Abi yaz, ben bu oyunu alabilirim, çaktırma.
Şimdi alırsın da abi bir sürü kişi var senden. Abi bir tane VIP var oyunda. Bu arada tipi benimle olan biri de aynı bizde var. Abi çocukla tipimiz aynı.
Ben bir tane.
What the hell?
What the heck man?
XX abi XX Selim X şey yani.
Beni bir korusana, görüş mesafesi.
Aa oyundan. Aa kanka VIP olduğu için oyuncu ışınlanabiliyor ama öldü. Kanka VIP'ler oyuncu ışınlanabiliyor.
Oh ne güzel onlara.
Kanka ama VIP öldü zaten merak etme.
Şuradaki hani Creeper resmi var ya. Orada double chest var diyorlar.
Bakıyorum abi ben abi yok yok. Abi hiçbir şey yok. Sana garantisini vereyim bura boş.
Neyse.
Ben şu an uçarak girdim ama bura boş. Ha boş ver abi. Gözlere bakıyorum.
Neyse yine de ben şuraya çık.
Gözler de boş. Abi burada bir chest var.
Abi şu
Sol gözünde bir chest var da.
sol.
Sol gözünde bak sola. Sol gözünde bir chest var. Sola gir, soluna bak direkt bak. Soluna bak.
Hı.
Görüyor musun?
O iki tane çubuk çıktı ama hiçbir şeyim yok.
Abi biri geliyor. Gördün mü ta?
Keser miyim?
Valla adam alır gibi senin ben. Düşür bak da oltan varsa at. Veya yayın varsa vur.
Ta oltala. Ta oltala. Ta oltala. Düşerse ölür. Ha bak ta orada kal, orada kal, orada kal. Tamam mı? Orada kal. Bu gelecek sana, bunun oku yok.
Olta kırılırsa.
Olta vur kanka. Şimdi vur bak. Şimdi vur ta. Vur orta. Az daha vur vur. Vur vur vur. Vur vur. Ta vur ta bittin oğlum. Hadi vur. Ta vur ta vur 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 vur. Öldü. Ve son ele atıyoruz. Ta gel abi.
Sonra bitiyor.
Ta ortada bir yer var.
İkinciye gir. İkinci.
Girdim, girdim, girdim. Abi ben para 72'ye vereceğim.
Fark ettin mi? Kimse girmiyor.
Biri İstanbul'dan vereyim. Zon 85'e verek ya.
Ben para 72'ye veriyorum.
Şöyle Türk bayrakları oldu. Bizimki şeyleri karelerden yapılma, adam hiç gerçek değil.
Ne?
Yok bir şey. Bu arada 15 dakika oldu gençler. Videolar daha hızlı gelecek. Ve abi yani ben video işini sevdim be.
Adam artık parkur yetmemiş, adam ağaçlarda parkur yap.
Tamam.
Uy, ben de geliyorum. Uy.
Düştüm.
Uy.
Düştüm. Uy.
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 Uy uy uy.
Uy, nasıl çıktın oraya? Uy.
Uy çitin üzerinden uy.
Uy.
Hu. Hu. Tamam gel öyle kaldı ta. Atla aşağı. Abi. No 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 no. Gel.
Dur, aklıma fikir geldi. Ben boğulmaya çalışacağım diyeceğim de.
Tamam 10 saniyede boğulamaz.
Are you can?
Ben de deniyorum da şu an. 3 saniyede boğulabilir. Hadi bunu başaracağız dedim de.
Oha, yerde diamond var. Gördün mü lan?
Görmedim. Aa yerde iron kılıç var.
Benim önümde.
Ta direkt iron kılıca koş. Ta direkt iron kılıca koş abi.
Hep siliniyor şimdi, kafayı sıyırım ben. Aa, clear lock çekmeyi unuttular. Gerizekalı.
Abi direkt deme koş. Direkt deme koş.
Sadece onları alıp kaçacağım.
Onları al, herkesi kes. Koş. Aldın mı?
Alamadım. Yok yok oldu hepsi.
He? Ta gel ta ta.
Adamlar resmen fake attı diye.
Ta koş oraya doğru. Oraya ta arkana koş ta ta ta. Ta gel beni gördün mü? Bak gel gel ta. Ta gel.
Hı, gördüm.
Koş ta şuraya koş koş koş. Hadi, ta arkamdan gel. Ta şuradayız. Gel.
Hı, gördüm, tamam, şimdi hatırladım.
Alperen PvP. Abi bu chest boş. Abi biri toplamış hepsini. Abi rota silindi bizim ya.
Sen aşağıdaki çek. Tamam, ben ikisini de alırım.
Peki o. Bunu almamış. Al.
Şunu
Mal. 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 Aa, ben çok acıktım, yemek yiyeceğim. Tutan var bir tane. Gömdüm sopayı. Ben ağaca çıkıyorum. Ağaçtayım ben. Senin diğerine koş. Dikkatli koş ama kılıcım var.
yok, yayım var ama okum yok.
Kılıcım var. Tamam, yemek de çıktı bayağı.
Tamam.
Güzel ya. Abi kötü başladık ama gelişiriz yani. Abi şu an birini gördüm F5'te şu an. Bir dakika abi, biri var.
Benim zırhım var. Zırh çıktı.
Abi biri var şu an. Bir. Ama
Gel sana şey atacağım.
sen neredesin?
XP.
O uçağa gelsene.
Uçak nerede ben bilmiyorum ki bu arada.
Orada tepedeki uçak var ya.
Ha, helikopter yok.
Bana kılıcım var ha. İşte helikopter.
Neredesin abi?
Helikopter değil mi?
Ben şu şeydeyim ya. Hani gargişi var ya.
Abi helikopter girişine gelirsen.
Bilmiyorum nerede olduğunu.
Abi iki tane chest olan vardı ya, diamond çıkan sana.
Bilmiyorum işte, unuttum.
Abi az önceki yere gel.
Dur ben şimdi oradayım. Çok uzun bir kule görüyorum.
Ya çok uzun kuleye gel aynen, çok uzun kuleye gel.
Ha, helikopter falan vardı.
Tamam yakalamam.
Dur. Nasıl, nereden gireceğim? Onu da bulamadım.
Sen arka tarafa mı geçtin?
Hayır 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 hayır. Adam kesti beni abi, sıkıştırdı. Oğuzhan diye bir adam. Sen neredesin?
Abi ben helikopter.
Arkanda, burada burada, hey pişt, arka. Aa, benimki farklı bir yerde. Şey gel bak, adamın yerini söyleyeyim sana. Düz git oradan. Oradan düz git. Şey var ya hani uzun kule.
Evet abi şurada ama çıkmam abi, ben daha gelişmedim.
Gördün mü adamı?
Hayır. Gelişmedim.
Gel. Öyle gelmeye devam et. Orada bir şey yok, gel.
Şurada chest var.
Adam nerede? Hala oralarda mı?
Şu an birine team oldum ama keseceğim adamı zaten. Ama onun da planı beni kesmektir diye düşünüyorum. Bir de teamlerin hiçbiri gerçek değil arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Ancak bir Skype teamler.
Oğuzhan MRL neredeymiş? Abi benim öldüren adam şimdi ortada. Yalnız iki team olmuşlar galiba.
Yalnız ben hiç gelişemedim.
Team oldular. Adama her şeyini verdi. Sonra adam diğerini kesmeye bak. Kes. Ha, team.
Ha buradan geç.
İki tane team var. Hani Oğuzhan var. Bir de Turkubus var. O birinci.
Gelirseniz alt kısma IP vereceğim arkadaşlar.
Türk bayrağı var. Sırt.
Gel, olta buldum işte bu.
Alperen.
Yemek de var efendim.
Alperen. Senin hani çakma Türk bayrağı var ya pelerininde.
Evet.
Adam bildiğin ciddi ciddi gerçek Türk bayrağı var.
Evet gördüm ben de onu. Aynen ben de gördüm.
O birinci. Yanındaki team
Altın var mı? Olta da var abi bende.
ne?
Olta da var ya. Olta lazım olur. Ama abi az önceki adam hackti ya.
Ben şuraya parkur.
Ama adamın zırhı var lan kötü.
O zaman ben parkur yapacağım biraz.
Keşke Gapple yiyip bak. Ha öyle bir adamın Gapple'ı da alınmaz ki. Ne yapacağım bilmiyorum.
Aklıma fikir geldi.
Ben F5'te oynamayı sevdim ha oyunu.
Ön
Böyle güzel çık. Şuraya yemeğim var.
Ne yapak öyle mi?
Yemeğim var. Hani chestlerin yerine F5'le bakıyorum ben. Sana öyle diyeyim.
Aduken.
O da o kötü.
Abi neden chestleri açamıyorum? Ne saçma bir şey. Oha, chest'i açtım, adama ışınladı beni.
Çünkü sen. Çünkü sen şeysin abi.
Oo, sol tık yapınca adamlar ışınlanıyor.
Çok yeter. Sağ diyecektim ben. Şu an zırh toplamaya başladım yavaş yavaş. Abi yeminle şurada adam vardı ama benim burada rotam vardı.
Neredesin?
Keşke niye gitmiyorum ben bu rotaya ya.
Neredesin?
Benim rotam burada başlıyordu normalde. Ben gitmedim buraya. Ben ortaya yakınım ben.
Neredesin?
Ortanın dibindeyim ben. Beni gördün mü? Abi burada merdiven vardı buraya çıkan. Bak bakayım.
Bakayım bir şey var mı üstte?
Bu ortada biri var mı?
Üstte bir tane chest var. Ortada mı?
Ortada biri var. Ortada biri var.
Bakayım. Orta, ha, orta şu tarafta.
Abi ölürsem de ölürüm diyeceğim bu videoyu yani.
Bakayım ben. Ortada tam iki kişi var.
Survival. Team mi?
Bakayım.
Team.
Evet, galiba birinin Diamond Sword'u var, sana doğru koşuyor.
Abi.
Vallahi sana doğru koşuyor.
Oha!
Öldü.
Oha! Tokatladı beni.
Adamın Diamond Sword'u var çünkü.
Bir kalbim var. Ama ben de girdim ya.
Ben de arkadan vuruyorum adamı.
<laughs> Ne vuruyorsun oğlum?
İşlemiyor da neyse.
Git. Git, git bizden. Gidin biz. Aha! Biri arkaladı. Aha ben clean up'a gideceğim. Aha clean up. Aha.
Bunlar sana clean up çeker şimdi.
Bir kişi keseceğim abi. Bir kişi, bir kişi. Aha kestim kaçıyorum. Aha kestim kaçıyorum ayrı kılıç. Abi bug oldu. Bug oldu ama <laughs> yine de clean up koydum adama. Ya da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz daha gel abi çık, parkurun yanında bekliyorum.
Neyse, bu videonun da sonuna gelelim artık.
Bak sol kısmına gel, sola gel, sola. Sola gel, sola. Ha. Bak arkandayım. Arkandayım. Ya da güzel beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.